Böylece onu taşıyarak kavmine geldi. Dediler ki ey Meryem sen gerçekten şaşırtıcı bir şey yaptın. Hazreti İsa'dan Allah tarafından hamile kaldığında Hazreti Meryem'in gayrimeşru bir şey yaptığını iddia ediyorlar. Yani gayrimeşru ilişkiye girdiğini iddia ediyorlar ki çok büyük
Evet.
Evet.
bir imtihandır. Bak bu bir iftiradır. Demek ki Müslümanlara cinsellik iftirası atılıyormuş.
Evet.
Kız olsun erkek olsun değil mi?
Evet.
En hassas noktadır insanların. Oradan genellikle yaklaşırlar, iftira atarlar. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir kişi değildi. Bakın nereden giriyorlar yani artık ta babasına kadar olaya ulaştırıyorlar. Ve annen de azgın, utanmaz bir kadın değildi. Yani ima diyorlar. Yani sen hem
Evet.
bak senin baban kötü bir, hem kötü kişisin diyorlar. Azgın ve utanmazsın demeye getiriyorlar.
Evet.
Haşa.
Tabii tabii.
Tabi. Onun için Hazreti Meryem bütün hepsini sabrettiği için bütün alemlerde kadınların üstün kıldım diyor Allah.
Maşallah.
Bütün alemler. İmtihanı çok şiddetli.
Evet.
İnşallah. Bunun üzerine ona çocuğa işaret ettiler. Dediler ki henüz Mehdi olan bir çocukla, Mehdi'de olan bir çocukla, kundakta, bak kundak Mehdi anlamına gelir.
Evet.
Aynen. Mehdi'de olan bir çocukla biz nasıl konuşabiliriz?
Maşallah.
İsa Mesih dedi ki şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. Allah bana kitabı verdi ve beni peygamber kıldı diyor. Bu mucizedir bu.
Evet.
Nerede olursam olayım beni kutlu kıldı ve hayat sürdüğüm müddetçe bana namazı ve zekatı vasiyet emretti diyor. Demek ki Hristiyanlar namaz kılacaklar o zaman, zekatı da verecekler.
Evet.
Anneme de itaati ve beni mutsuz bir zorba kılmadı diyor. Ben güzel huyluyum diyor. Selam üzerimedir doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağım gün. Günde. İşte Meryem oğlu İsa Mesih hakkında kuşkuya düştükleri hak söz. Allah'ın çocuk edinmesi olacak şey değil diyor Allah. O yücedir. Bir işin olmasına karar verirse ancak ona ol der, o da hemen oluverir diyor Allah. Evrim yok.
İnşallah. Evet hocam.
Gerçek şu ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk edin. Dosdoğru yol budur. İşlerinden bir takım gruplar ayrıla düştüler. İşte Protestanlar, Katolikler, Evangelikler, işte hepsi yani Ortodokslar.
Evet.
Artık büyük bir günü görmekten dolayı vay inkar edenler diyor. Ama inkar edenlere.